Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ozg'c Tarot kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Dolunay'la alakalı bir video çekmek istiyorum. Hızlıca rezone olmanızı isteyeceğim. Bugün ayın 24'ü, 24 Haziran'dayız ve bir dolunay gerçekleşti. Bu dolunayla birlikte bakalım sizlerde nasıl etkiler meydana gelecek? Daha doğrusu ilişkilerinizle alakalı neler olacak ya da sevdiğiniz kişi, aklınızdaki kişi sizinle alakalı neler düşünüyor olacak? Hangi duygular açığa çıkacak? Bir dolunay videosu çekmek istiyorum. Dolunaylar biliyorsunuz ki aslında her ay döngüsü demek istiyorum. Etkileri bir hafta önce ve bir hafta, hatta iki haftada devam edebilir. Bu süreçte ben şöyle baz alıyorum. Bu 15 günlük 24 Haziran'dan başlayıp bu 15 günlük süre zarfındaki enerjilere niyet ederek çekmek istiyorum kartlarımı ve bu şekilde yorumlamak istiyorum. Herkes aklındaki, kalbindeki kişiye rezone olsun lütfen. Ve desin ki bakın, bu dolunayla birlikte bu akşamdan, bu geceden itibaren niyetlerinizi alabilirsiniz. Deyin ki kapanması gereken defterleri kapatmaya ve en şifalısını, en yenisine yol vererek kapanmasına niyet ediyorum. Ve karşıma benim enerjimde beni hak edecek, belki eski, belki yeni. Yani eski kişi de belki sizin enerjinize yükselerek gelecek yanınıza. Bu da olabilir yani, tamam mı? Bunu da söylemek istiyorum. Güzelce niyetlerinizi alın. Hayatınızdan çıkması gereken kişiler çıksın. Güzel başlangıçlara niyet edelim. Hadi bakalım. Sevgili aklımdaki kişi. Sizin için soruyorum. Sevgili aklımdaki kişi. Benimle alakalı bu dolunayla birlikte düşüncelerinde neler açığa çıkacak dedim. Bir tane kart attı. Şimdi bana öncelikle büyücü kartını veriyor. Büyücü kartı bana şunu söyler.
Bu dolunayla birlikte aranızdaki bağ daha da kuvvetlenecek. Kendisini bu kişi daha da iyi hissedecek. Daha da güçlenmiş bir şekilde enerjisi yükselerek aslında size sinyaller de gönderebilir. Bunu da söylemek istiyorum. Sizin aranızdaki terapötik bağınız artacak. Bunu hissedeceksiniz. Kişi de kendi aurasında bir iyileşme, kendi etrafında bir iyileşme, kendi enerjisinde bir iyileşme hissedecek ve belki de bunu inşallah sizlere yansıtacak. Evet. Sevgili, bu arada bugün yüzümü koymadım. Bugün sadece kartlara odaklanalım istedim. <laughs> Bugün kartları da şöyle koymak istedim. Farklı bir ambiyans olsun. Sevgili aklımdaki kişi, bakın. Burada iki tane kart attı. Eğer çok fazla atsaydı bunları ben seçmeyecektim. Ama ya bir ya iki atarsa demek ki bana bu kartların demek istediği bir şeyler var manasındadır. Ve eğer siz de tarot bakmaya meyilliyseniz böyle düşünüp alabilirsiniz. Güzel bakın. Burada hem yani gitgeller yaşayacak. Bu kişi bu dolunayla birlikte bir ileri iki geri, tamam mı? Hissedecek. Ama şunu şöyle söyleyeyim. Bence sizinle bir iletişim kurmakla alakalı. Sizinle bir şeylere başlamak, belki bir şekilde iletişim kurmakla alakalı gitgeller yaşayacağını sanıyorum. Çünkü burada güzel bir kart verdi. Size olan sevgisini açığa çıkacağını Kupa Kraliçesi ile. Hiç fark etmez, aklınızdaki kişi kadın da olur, erkek de olur, hiç fark etmez. Genel olarak bütüne baktığımız zaman o şekilde yorumlayabilirim. Size olan sevgisini daha da bir fark edecek. Size ya ben şöyle hissediyorum. Tamamen bakarsak aslında gitgelleri varmış bu kişinin ve sonrasında güçlenme aşamasıyla birlikte bu gitgeller sürecinden sonra diyecek ki evet ben seni seviyorum, yani size olan sevgisi ağır basacak ve bir şekilde size olan sevgisi daha da açığa çıkacak bu dolunayla birlikte. Sevgili aklımdaki kişi, bu dolunayla birlikte hangi düşüncelerin açığa çıkacak? Evet, burada bir ölüm kartı verdi. Bakalım, bir şeyleri bitirmek istiyor. Ölüm kartı aslında şöyle de söyleyebiliriz. Ölüm kartı bakın genelde bir akrep burcunu temsil eder. Yani şöyle söyleyeyim, anka kuşu. Bakın şurada bir anka kuşu vardır ve aslında ölüm kartı şöyle söyleyeyim, anka kuşu kartıdır.
Yani tamam mı? Ve bu kart yani anka kuşu da akrep burcunu temsil eder. Şöyle toparlayayım. Kişiyle birlikte bu kişi belki bu aşkta, bu ilişkide ya da kendi hayatında çok fazla dibe vurmuş. Fakat küllerinden yeniden doğmuş ya da biten bir ilişki bu, küllerinden yeniden doğmaya hazırlanıyor. Böyle bir his var. Bu karttan sonra çıkacak kart da hepimiz için aslında daha önemli. Evet, bakın bir şeyleri netleştiriyor demek ki. Bir şeyleri bitiriyor, bir şeylerin farkına varıyor. Küllerinden belki yeniden doğuyor ve artık bir şeyleri netleştiriyor. Dürüstçe, net bir şekilde artık düşünceleri yüzeye çıkacak demek ki. Peki, artık his kısmına geçelim. Hislerinde neler çıkacak? Zaten burada kupa kraliçesini vermişti, sevgi kartını. Dolunay'la birlikte dedim ki bakın bana kılıç üçlüsünü verdi. Şimdi his kısmında bunu attı bana. Demeyin ki üçüncü kişi. Hayır, bu his kısmı. Eğer başka biri var mı diye sorsaydım ya da genel olarak bir sorsaydım acaba üçüncü kişi mi derdim. Kalp kısmında bir kırgınlık var. Bu kişide de bir kırgınlık var ya da bu kişi sizi çok kırmış. Bunu da hissediyorum ben. Tamam mı? Yani kırgınlık var. Sevgili aklımdaki kişi, bu dolunayla birlikte hislerinde neler açığa çıkacak? Demek ki bakın üçüncü bir durum sıkıntılı bir kırgınlıkla alakalı diyeyim. Yani üçüncü bir kişi de, belki üçüncü bir kişi de olabilir yani bazılarınızda ama sanki şöyle söyleyeyim. Sizden gizlediği bir konu, sizden ya da gizlediği bir şey kalbini kırmış. His konusunda da böyle sanki bir şeyleri gizli yaşama durumuna geçmiş. Yani çok fazla açığa veremiyor. Ama aslında bu dolunaylar, yaşadığımız tüm dolunaylar gibi bu dolunay da gizli saklı konuları açığa çıkarır. Demek ki burada kalp kırıklığınızla alakalı, yani demek ki bu kişi sizi kırmış olabilir, kendisi de üzülmüş olabilir, daha farklı davranıyor olabilir. Ama şu sembolden ötürü belki de, belki bir anne figürü, belki bir abla figürü, belki yakın bir arkadaş, her neyse bu üçüncü kişiyle alakalı durum yüzünden belki canınız sıkılmış, aranız bozulmuş olabilir. Bu durumda ayrıca açığa çıkacaktır.
Tabii bakın demek istediğim buydu. Böyle topluca devrilince buna biz beceriksizlik diyoruz. <laughs> Beceriksizlik diyoruz. Biz buna sakarlık diyoruz. Kart kendine attı demiyoruz. Hadi bakalım. Sevgili aklımdaki kişi benimle alakalı bu dolunayda hangi hisler açığa çıkacak? Bakın. Çok fazla arzulayacak sizi. Şimdi his kısmında şeytan kartı kötü bir kart değildir arkadaşlar. Tamam mı? His kısmında şeytan kartı tutkuları, aşkı sembolize eder. Bakın zaten burada baktığımız zaman şeytan var fakat aşıklar kartıyla iç içe geçmiştir. Burada tutkular, takıntılı aşklar, yani aslında size bağlılık, hatta neredeyse bağımlılık düzeyine gelmiş bu tutkusu, yani çok fazla tutkusu açığa çıkacak bu dolunayla birlikte demedi demeyin ona göre her anlamda. Peki başka benimle ilgili bu dolunayda hislerimle alakalı hangi enerjiler açığa çıkacak? Bakın. Şöyle bir şey var. Bakın gene tutkuların adamını verdi. Aslında burada tutkularına göre hareket eden bir kişi var. Hani biz buna bazen dengesiz diyoruz, tamam mı? Buradaki değnek kralına bazen dengesiz diyoruz. İşte hisleri konusunda sorduğumuza göre hani tutkularına göre hareket eden bir insan. Bir böyle dayanamayıp sizin yanınızda olmak isteyen, bir böyle kendisini geri çeken, kendi iç dünyasında kalmak isteyen bir kişi. Ama zaten tutkuları aşırı coşmuş olduğu için buradaki kişi biraz daha sağlam duruşlu gibi geldi bana. Bir önceki açılımlara göre. Yani tutkularına göre hareket edecek. Yani onu söylemek istiyorum. Peki. His konusunda yani tutkuları arttıkça buradaki kişi de tutkularına göre hareket eden bir karakteri veriyorsa şu an için iyi. Sevgili aklımdaki kişi. Bu dolunayda hislerinle ilgili hangi enerjiler açığa çıkacak? Alamadım. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Yok böyle bir şey. Ya <laughs> vallahi yok böyle bir şey. Bakar mısınız? Ay sizi nasıl böyle, nasıl arzuluyor? Nasıl böyle her anlamda, cinsel anlamda arzuluyor. Aşk anlamında, tutku anlamında. Yani tutku var, aşk var, cinsellik var. Öyle söyleyeyim ben size. Yani bu kişi de bu duygular, bu dolunayla birlikte coşacak. Tadını mı çıkarın desem. <laughs> <laughs> Vallahi bilemiyorum yani. Güzel, güzel çıktı. Size özlemi artacak. Size dokunmanın, sizi koklamanın, sizinle vakit geçirmenin. Bakın bunların hepsini kötü anlamda algılamayın ama. Kalple birlikte istenilen bir tutku bu. Tamam mı? Güzel anlamda yani. Şey gibi düşünmeyin yani bunu sadece. Hani beni sadece cinsellik anlamında mı isteyecek gibi düşünmeyin. Şuradaki benim kafamı karıştırdı. Yani demek ki aranızda bir kırgınlık varsa bu dolunayla birlikte belki de bazı şeyler daha da açığa çıkacak ve olumluya doğru gidecek diye hissediyorum. Peki. Sevgili aklımdaki kişi, bu dolunayla birlikte bir tane attı. Bunu buraya bırakıyorum. Bu dolunayla birlikte aksiyonunda neler olacak, neler yapacaksın diye sorduğumda ilk atan kart bana denge kartı. Bakın. Şöyle olacak. Kendisini habire böyle içindeki dürtüleri, çünkü anacığım çok fazla dürtü var içinde yani. Bu dürtüleri durdurmak, hem mantık hem tutku hem aşk, bunları bir dengeye oturtmak için çabalayacakmış. Tamam mı? Aksiyon kısmında belki zorlanacak yani. Hani belki size gelmemesi gerektiğini atıyorum düşünecek ama yok, çok zorlanacak yani. Ya da bu gibi durumlar, tamam mı? Bir dengede kalmaya çalışacak ve zorlanıyor gibi de hissediyorum. Peki. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Özel danışmanlık almak isterseniz ozgctarot@gmail.com'dan ya da ozgctarot Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Kampanya fiyatlarımız devam etmekte. Yani şu an dediğim gibi kampanyayı sonlandırmak istemiyorum. Herkesin ihtiyacı var ve herkes yararlansın diye. Tamam mı? Sizleri seviyorum çünkü. Evet, alma verme dengesi için karşılıklı bir alışveriş olmak zorunda tabii ki. Evet canlarım. Aksiyon kısmındayız. Sevgili aklımdaki kişi. Sevgili aklımdaki kişi. Bu dolunayla birlikte aksiyonla alakalı ne gibi durumlar olacak?
Bakın. Demek ki şöyle bir durum var. Size yaptığı yanlış, size yaptığı sıkıntı, sizi kırdığı durum her neyse. Şimdi bakın yavaş yavaş bağlanıyor. Kartlar çıktıkça devamı geliyor. Size yaptığı yanlış her neyse ki siz bunu biliyorsunuz. Büyük ihtimalle çoğunuz biliyorsunuz zaten bu durumu. Kişi de kendini suçlama durumu. Benim hatam, benim yüzümden oldu. Tamam, bizim aramızdaki her şey kaderdi. Belki biz şu an kaderden dolayı bu durumdayız ama acaba benim hatam mıydı? Ben mi suçluydum diye kendisini sorgulama dönemine gireceğini söylüyor. Güzel, güzel. Evet. Peki. Aksiyonun ne olacak? Bana onlardan bahset canım. <laughs> Vallahi çok güzel. Bakın çok güzel çıkıyor. Dengelenmeye çalışmak çıktı. Dengelenmeye çalışmak çıktı aksiyon kısmında. Dediğim gibi bazı şeylerin farkında var. Çünkü ilahi adalet var. Demek ki bu süreçte size yaşattığı şeyleri yaşayacak bir ya da yaşamış, özür dilerim, daha çok yaşamış yani. Ya da dediğim gibi sizi belki kaybettiğini fark etti ya da kaybediyor olduğunu fark etti. Burada ilahi adalet devreye girdi. Bir şekilde artık size hak verme dönemi, bir şekilde ilahi adalet dönemi başlıyor. Peki, güzel. Aksiyonun ne olacak sevgili aklımdaki kişi? Bu dolunayla birlikte aksiyonunda ne gibi gelişmeler olacak? Neler yapacaksın? Güzel. Bakın burada aşıklar kartını verdi. Güzel bir kart verdi tabii ki de. Belki sevgisinden bahseder. Belki çünkü burada aksiyon olduğu için aksiyon daha çok yapmak, etmek anlamındadır. Yani burada aşıklar kartı da verdiği için duygularından belki size bahsedecek bu kişi. Tamam mı? Güzel. Peki. Ah, aldık, kabul ettik sizin için. <laughs> Sevgili aklımdaki kişi. Aksiyonla alakalı bu dolunayda 24 Haziran 2021 akşamından itibaren <laughs> aksiyonunda neler olacak, neler yapacaksın benim ve bu ilişki için? Ay çok güzel. Bakın. Bakın çok net bir soru sorduk. Tarota ne kadar net soru sorarsanız o kadar net cevap alırsınız. Bu 2, 2 daha 4 ettiği kadar gerçek ve doğru bir şey, tamam mı? Burada hemen size şöyle adım kartını göstereyim. Diyor ki ben sana adım atacağım. Ben sana geliyorum. Hem de bakın prense değil, şövalye. Şövalye etkisiyle geliyorum. Yani koşarak.
Böyle dört nala geliyorum. Çok güzel. Güzel bir adımı olacak demek ki. Ben gerçekten beğendim. Daha da ben bunun üstüne artık kart çekmiyorum. Gerçekten çekmiyorum. Çünkü en son güzel kapatalım istedim. Genel olarak çok güzeldi. Bunu söylemek istiyorum. Kartların aslında ambiyansı güzeldi. Bir şu beni birazcık korkutmuştu. Ama bu da zaten sonraki çıkan kartlardan ne demek istediğini bana anlattı. Ben de sizlere inşallah aktarabilmişimdir. Ben beğendim. Gerçekten güzel ve olumlu bir süreç vaat eden bir açılım. Aldım, kabul ettim. Bütün olumlularını sizin için, bütün olumsuzlarını da tuz buz olsun diye böyle evrene iletiyorum, atıyorum. Siz de beğendiyseniz beğen butonunu tıklamayı unutmayın. Abone olmayanlar varsa abone olabilirler kanalıma. Ayrıca yorum yaparsanız yorumlara da dönüyorum, dönmeye çalışıyorum. Unuttuklarım, görmediklerim varsa affola. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın, aşkla kalın.